Buyurun Sayın Türker, sizi dinleyelim.
Şimdi bir kere Rabbi yessir ve la tuassir duası yüzde işaret değildir.
Evet.
Yani
Rabbi Yessir gördüm demek tam ne demek? Ne anladınız siz?
Rabbi yessir, Allah'ım, Allah'ım kolaylaştır.
Yani işimi kolaylaştır.
Yani kolaylaştıran kişi.
Ve la tuassir, zorlaştırma.
Zorlaştırma.
Şimdi bu Türkçe söyleseydi Meral Hanım, Arapça söylemeseydi diyecekti ki onun yüzünde kolaylaştırma ve zorlaştırmama görüyoruz. Yani aslında işin aslı bu. Ama böyle belli yerler.
Bir gerek var mı buna? Buna gerek var mı? Böyle bir alana girmeye.
Şimdi var. Bazıları konuşurken geçen
Var, var diyor bakın işte var oluyor.
Ama bir siyaset cephesinden dinleyelim.
gün bir programda bir izleyici çağırmışlardı, konuşuyordu.
Var oluyor işte.
Ekonomi anlatıyordu. Anlattıklarının %40'ı neredeyse İngilizce terimlerle anlatıyordu. Yani birçok konuyu sen yeni anlamazsın kabilinden herkese İngilizce söyleyenler de var. Bunlar da belli bir yaşta, belli bir kesimden gelme, yani muhafazakar bir kesimden gelme, birbirleriyle konuşurken yaşlı kadınlar böyle şeyler kullanabilirler. Ben çok fazla bir şey görmüyorum burada. Yani din amaçlı söylenmiş laflar değil. Bir kesimin kendi arasında Arapçadır.
Siz Arapça anlamına bakarak, yani Türkçedeki mealine bakarak söylüyorum.
Tabii yani Arapça anlamına göre zaten yapıyorlar. Yani bazı insanlar böyle farklı olmak için ister muhafazakar kesimde olsun, diğer kesimde hep İngilizce laflar kullanırlar. İngilizce ortaya koymaya çalışır. Bilim çevresinde bilim ortaya koymaya çalışır filan. Bu her yerin kendine göre bir dili vardır. Şimdi bu dili kullanmış orada Meral Hanım. Ne kullanmış? Aslında başka şeyler, ögeler taşımış beraberinde.
Yani doğru mu diyor.
Doğru yani bir şey yok ki burada. Hayır yani ayıp bir şey yok. Dini değil. Yani bu konuştuğumuz dua dediğimiz şey dini değil. Yani zaten çıkar şeyde imam hutbe yapar. Yusikim ibadullah der. Herkes amin der. Halbuki orada dua etmiyor ki, diyor ki ey Allah'ın kulları size tavsiye ediyorum ki biz ona amin diyoruz. Yani çünkü Arapça bilmediğimiz için, yani bilinmediği için oradakiler amin diyor. Hatta ben bazen amin demezdim. Niye demiyorsun? Günah işliyorsun. Ya ne diyor biliyor musun? Söze başlarken hani diyoruz ya sayın seyirciler size değerli yusikim ibadullah, ey Allah'ın kulları size tavsiye ediyorum diyor.
Hitap.
Ondan sonra dua gelecek ya da talepleri arkasında. Bu bizim ülkenin biraz evvel söylediğiniz diğer bazı geçmişteki diğer ülkeler gibi nasıl Hindistan'da daha çok böyle anlaşılmayan ama kendilerine göre İngilizce konuşuyorlar. Bu böyledir. Yani ben Meral Hanım'ın anlatış biçimini böyle söylüyorum. Şimdi bana diyeceksin ki sen nereden biliyorsun? Ben Meral Hanım'la Ve beraber 2004 yılında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayıydım. O da MHP'den adaydı. Ben DSP'nin, o MHP'nin. Bir de şey vardı, Pınar Hanım gazeteci arkadaşımız, o da ANAP'ın. Bizi televizyonlar pek almazlardı tanınmayalım diye. Biz de beraber bulduğumuz televizyonlara giderdik. Birlikte konuşurduk. Onun konuşma biçimi, yaşam biçimi kaldı ki
O zamanlarda basın özgürlüğü yok muydu? Vardı diyorlar.
o zaman vardı basın özgürlüğü, şimdi yok.
Sizi almıyorlarmış.
Almıyorlardı o zaman da. O zaman da öyledir tabii.
Basın özgürlüğü nasıl? Sizi niye almıyorlardı?
O basın özgürlüğü
Masum Bey. Masum Bey.
siyasilere yapılmaz. Bakın.
Çok çok güzel bir insansınız ama.
Bakın, bakın, bakın. Siyasilere yapılmaz.
Evet. Kime yapılır?
Neden? Özgürlük istediklerine yapılır. Sen şimdi alıp da bir partiyi, ya bu parti artık yok, İstediği kadar içinde kadrolar olsun, almazsan haber olamazsın. Ancak haber olabilirsin. Yalan söylersen, her şey bir şey söyle.
Yokmuş işte o zaman da basın özgürlüğü yokmuş yani.
Peki, konumuza dönelim.
Bakın. Bakın yani ben konumuza dönmek istiyorum. Ben o tarihte biz beraber buluyorduk bizi yayın yapacak televizyon canım. Yani Habertürk'e de gidiyorduk, şeye gidiyorduk ama hani birbirimizle dayanışma içinde gidiyorduk. Çünkü kimse bizi tanımak istemiyordu. Yani gelmezseniz iyi olur kabilinden. Şimdi bu o zaman ben yakından tanıdım. Yani parlamentodaki ilişkilerimiz dışında çok da iyi bir hanımefendi ve şu anda da siyaseti iyi götürüyor. Yani belli yaştaki insanlara işte Rabbi Yessir'le hitap ediyor. Kadınlara başka şekilde hitap ediyor. Yani kendine göre bir iletişim kurma yöntemleri geliştirmiş. Şimdi ben biliyorum Arapça yani şey açısından sonra bu bir şeyin de bir yerinde geçer bu Kur'an kurslarında.
Siz Arapça biliyorsunuz değil mi efendim?
Rabbi Yessir ve la tuassir'ın hecelemesi de vardır. Çünkü aslında duadan çok nakaratlı olduğu için hecelemesi Arapçayı öğretmekte kolay bir şeydir.
Eğitime başlayan Osmanlı'da medreselerde eğitime başlayan her çocuk bu duayla başlardı. Sonra mürekkep yalatırlardı.
Tabii tabii yani tebareke.
Bu dua bir eğitim başlangıcıdır.
Aslında bunlar Kur'an-ı Kerim'in cüzüdür fakat dua gibi kabul edilir.
Evet. Evet.
Yani normal bir şeyin içindeki parçacıklar halindeki ayetlerden değil. Yani bu konudaki verilen bilgiler bile bazen yanlış.
Evet.
Ama
Ya buna gerek var mıydı? Ben onu merak ediyorum yani.
şimdi var, kendine göre yapar. Bakın neden yapar? Ben siyaset yaparken geziyorum. Diyelim ki Urfa'ya gittim ya da Hatay'a gittim. Arapça konuşuyorlar. Benim Arapça konuştuğumu bilince ister istemez bana Arapça laf atıyorlar. Bakıyorlar acaba imtina, çünkü bizim çocukluğumuzda Arapça konuşmak yasaktı.
Evet.
Yani şimdi millet Kürtçe için diyorlar ama Arapça konuşmak yasaktı o zaman da.
Hiç konuşmayacaksın ama yasaklayan kim? Devlet değildi. Oradaki tayin edilmiş tecrübesiz bürokratlar, öğretmenler, aman konuşmayın ceza veririm filan. O mantıkla da ben dönüp yanıt verince adamlar rahatlıyordu. Yoksa vermezsen rahatlamaz.
Yani onlar da devletin temsilcileriydi tabii.
Şimdi Meral Hanım da bakın. Meral Hanım Türkiye Cumhuriyeti tarihi hocası.
Peki. Tamam. Buradan devam edelim.
Akademisyen olarak. Yani ben şey açısından yani o kadar ben bir daha söz almayayım diye söylüyorum bu konuda.
Kısa bir araya gideceğiz. Peki.
Bu kadar büyütülecek bir şey değil. Ama Meral Hanım belki de şu eleştirilebilir. Herkes onun üstüne gidiyor. Ya bu şeyi İmamoğlu'nu bir Fatih yapıyorsun. Bir
İşte ona da değinelim isterseniz ama aradan sonra kısa bir ara.
nur yüzlü yapıyorsun. Peki.
İYİ Parti lideri Meral Akşener'in ablasının İmamoğlu için yaptığı benzetmeyi konuşuyorduk. Benim ablam 75 yaşında dindar bir kadın diyor. Ekrem kardeşimin yüzünde Rabbi Yessir gördüğünü söylediğini ifade ediyor ablasının. Bunu değerlendiriyorduk aslında Fatih benzetmesiyle birlikte tam yorumluyordunuz. Aslında çok büyütülecek bir şey değil.
Tabii yani şöyle söylüyorum.
Arapça anlamı şu demiştiniz.
Bir kere Rabbi Yessir ve la tuassir dediğimiz zaman şunu söylemek istiyor.
Buyurun tamamlayın sözlerinizi.
Onun yüzünde huzur, böyle erdemlik. Çünkü Rabbi Yessir ve la tuassir bazen de fazilet tanımlaması için de kullanılır.
Evet.
Erdem manasında fazileti kastediyorum. Şimdi ben o şekilde yaptığını düşünüyorum. Çünkü son zamanlarda belki gözden kaçıyordur, bazıları dikkat etmiyorlar. Meral Hanım kadınlar üzerinde, her yaştaki kadınlar üzerinde ciddi çalışma yapıyor. Yani onların ritüellerine bakıyor. Yani şimdi diyeceksiniz ki ya bu olur mu siyasette filan. Öyle olmasaydı üniversitelerde, gazetecilik okullarında siyasal iletişim diye bir ders olmazdı, bir bilim dalı olmazdı. Yani siyasal iletişimin bir parçası olarak bunu özellikle kullanıyor. Yani kendisine özgü belki hızlı, biraz da onun zamanında Tansu Çiller'le birlikte politika yapmanın da getirdiği bir rahatlık var. Yani lider kadının eksik ve fazlasını görme imkanı var. Ben öyle değerlendiriyorum. Fatih Sultan Mehmet şey benzetmesi tabii çok onu herkes farklı bakıyor ama ben yani şeyi kazanmasını Fatih'e benzetmiş oldu belediye seçimlerini.
İstanbul Belediyesi.
Çünkü o tarihte de Sayın Erbakan, rahmetli Erbakan, Tayyip Bey için kazanılmayan yeri kazandığını belirtmek için öyle bir şey demişti.
Oradaki enstane de çok önemliydi. Yani bize şey için biraz bilgi veriyor Ekrem Bey için.
Peki.
Onu giderken yolda koruma yerine kendisi koruma gibi götürmesi, o nezaketi göstermesi. Çünkü onu belediye başkanları ya da il teşkilatları daha çok kendi genel başkanları için yaparlar. Gider yanında dururlar filan.
Şimdi
Bu konuları öyle ben değerlendirdim. Yani,
İstanbul İl Teşkilatları için de söylediği var Meral Akşener'in, ona da bakacağız.
tabii yani biraz Meral Hanım siyasetin gereği gibi davranıyor ve bir şey daha söylüyor.
Peki tamamlayalım.
Onu söyleyeyim. İki tane belediye başkanını ileri sürmesi illerde herkesin düşündüğünün aksine Kemal Bey'le masaya oturdukları zaman çatışmayacak kişileri söylüyor.
Enteresan.
Yani mesela Antalya Başkanı pekala olabilir, İzmir Başkanı olabilir. Çünkü onlarda problem yok şey için. Mesela Eskişehir'de, yani mecliste problem yok.
Tam anlayamadım.
Çoğunluk onlarda.
Anladım.
Mesela Eskişehir'de bana da sordu.
Yani zaten olamayacak isimler demeniz bu sebeptendi.
Bana da sordular. Eskişehir'de de eksiktir. Eksiği DSP'nin oylarıyla tamamlanıyor. Eğer böyle bir şey olursa DSP oy verir dedim Yılmaz Bey'e. O zaman Yılmaz Bey bir daha kimse getirmedi gündeme. Yani amaç bir olunca karşı taraf getiriyor zaten gündeme.
Peki tamam. Olabilecek bir isim haline gelince diyor. Peki.